Alo.
Alo Feride. Nasılsın? Seyhan'ımdan haberler var mı?
Vallahi Halim dediğimiz çıktı.
Ne çıktı?
Bu kızın aklını karıştıran biri var.
Ben dedim, ben dedim Feride, demedim mi size? Benim içime doğan çıkar kardeşim, benim kalbim temiz. Kimmiş?
Vallahi Zehra denen kız herhalde. Öğlen açılışa çağırdık, gelecek Halim.
Zehra, Zehra, Zehra. Kenan'ın dükkanı.
Ha, Seyhan da orada olacak. İnşallah halledeceğiz bu meseleyi Halim.
Halledeceğiz Feridem. Hiç canınızı sıkmayın. O kızın hesabı kesilecek. Seyhan'ım geri dönecek Feride. Seyhan geri dönecek.
İnşallah Halim, inşallah. Hadi sen de geç kalma, tamam mı?
Tamam peki. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi, hadi. Ya sen nasıl? Cumali.
Buyur ustam.
Al bakayım şunu. Git bir karışık yemiştir, tatlıdır, matlıdır, kap gel.
Hayırdır ustam?
Oğlum Kenan'ın dükkanının açılışı var ya senin yüzünden. Ayrıca benim için de hayırlı bir gün.
Niye ki ustam?
Diyorum düşün, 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 düşün. Kafayı yiyeceğim, aklımı kaybedeceğim. Buymuş çocuklar ya. Seyhan'ımın derdi buymuş.
Neymiş ustam?
Oğlum o kadar da soru sorma ya. Tamam işte hadi. Sen?